Selamlar millet, nasılsınız? Bugün Lords Mobile'ın hatalarını incelediğimiz, daha doğrusu hatalarımızı incelediğimiz videonun ikincisindeyiz. İlk hatamız gıda. Zaten anladınız hepiniz. Hepimiz yaptık bu hatayı. Gıdamız eridiğinde askerlerimiz ölecek zannettik. Fakat ölmüyor. Bu yüzden sürekli gıda topladık. Askerlerimizi meşgul ettik. Sürekli çantadan gıda açtık. Üzerimize sürekli gıda bulundurmaya çalıştık. Ama duyduk ki ölmüyormuş. Çok aptalca biliyorum. İkinci hatamız revir. Revir kapasitesi yine bilmeden yanlış yönlendirildiğimiz için çok fazla kışla ve malikane bastığımız zamanlar oldu. Revir sayısına hiç önem vermedik ve sürekli asker ürettik. Her saldırı yediğimizde çok fazla kaybımız oldu. Revire düşeceklerine sadece öldüler. Sizlere tavsiyem en az sekiz adet revir bulundurun ya da asker sayınız kadar revir kapasiteniz olsun. Üçüncü hatamız mancınık. Oyunda piyade, okçu, süvari ve mancınık olarak dört adet asker tipi var. Biz zannettik ki mancınık hepsinden güçlü, en arkada duruyor ve top atıyor. Bence hepsinden güçlü diye düşündük. Hayır, aslında duvar yıkmaktan başka bir halt bilmiyor. Hatta duvarı bizim piyadelerimiz de rahatlıkla, kolaylıkla yıkıyor. Üstüne bir de top S L D, top savunma gibi, mancınık C P gibi itemler yapıyoruz veya yaptık. Hatamızı fark ettiğimizde de çok geçti. Bu hataya düşmeyin. Mancınık çok fazla üretmeyin ve savaşlarda öyle elli K, yüz K, yüz elli K göndermeyin. Sadece size savaşınızı kaybettirir. Tek güzel yanı, size saldırdıklarında piyade, süvari ve okçu askerleriniz bittiğinde, öldüğünde mancınıklara ilerlerken zaman kaybetmeleri ve mancınıklar bitmeden savaşın bitmesi. Yani liderinizi alamıyorlar. Tekrar saldırmaları gerekiyor ki o süreç içerisinde liderinizi saklayabilmek için zaman kazanmış oluyorsunuz. Dördüncü hatamız ise bunu büyük kaleler için önermeliyiz. Çünkü göç sorunları çok oluyor ve bu hatayı yapmamış olsalar belki de bu göç olayı biraz daha hafifler. Bu hatamız toprak görevleri. Toprak görevleri ya da toprak görevlerini teslim etme diyebilirim veya görevleri yapmadı diyebilirim. Gördüğünüz kısımda yapmış olduğunuz ve yapacaklarınızın listesi var. Bu görevleri tamamladığınızda sizlere kudret, tecrübe puanı ve bir miktar kaynak, bir miktar hız vesaire gibi ödüller veriyor. Ama çok gereksiz ve gördüğüm en büyük hatalardan biri. Ben de bu gördüğünüz gibi ben de bu hataya düştüm. Gördüğünüz gibi Bende de yirmi altı milyon kadar bir görev kudreti var. Bu görevleri teslim etmemiş olsaydım üç yüz otuz milyon kadar kudretim olacaktı. Şu an bana gereksiz gibi duruyor. Ama gördüğüm kalelerin bazılarında yüz doksan bir milyon, iki yüz milyon görev, görev kudreti oluyor. Bu da oldukça fazla. Diyelim ki bir milyarlık bir kaledesiniz veya bir B'lik bir kale olsaydım yaklaşık iki yüz milyon kudret düştüğümüzde sekiz yüz milyon kudret olacaktım ve göç ederken akıl almaz derecede kolaylaş-, kolaylaşacaktı. Ya da iki yüz milyon görev kudreti yerine asker kudretimiz olsa asker sayımız hem artar ve savaşlarda daha rahat ederdik. Bence bana göre büyük hatalardan biri, eğer bu kalemi bırakırsam diğer kalemde buna dikkat edeceğim. Bunu sizlere de öneririm. Beşinci hatamız ise sekiz saatlik kalkan kullanmak. Evet, bu hatamız bize çok pahalıya patladı. Çünkü insanlık hali sekiz saatten fazla oyuna giremezsek eğer bizleri saniyesinde sıfırlayacaklar. Bir anımı anlatayım. Bir loncadaydım ve bir abim dedi ki eğer bunu izliyorsa ona da selamlarımı iletiyorum. Bana dedi ki sekiz saat kalkan kullanma. İnsanlık hali unutursun veya başka bir şey olur, işte emeklerin heba olur demişti. Ama her gün yirmi dört saatlik kalkan için bir K mücevher verilmez. Yani ben öyle düşünüyordum. Ama yanlış düşünmüşüm. Ve sekiz saatlik kalkan yenilemeyi unutuyordum. Unuttum. Milyonlarca askerimi kestiler ve emeklerim heba oldu. Asker sayımı mücevher olarak hesaplarsak bir K mücevherin yanında hiçbir şey. Yani demem o ki kalkan kullanıyorsanız ve kaybedecek çok askeriniz varsa sekiz saatlik kalkan hatasına düşmeyin. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben anlatırken hem eğlendim hem de hatalarımla tekrar tekrar yüzleştim. Ve bu hataları tekrar yapmamaya özen gösteriyorum. Bir önceki videoyu izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan ya da video sonunda sol tarafta çıkan videoya tıklayıp gidebilirsiniz. Videonun başında da dediğim gibi bu oyunda çok fazla hatalar var. Hatalarımız var. Bunları söylemek ile bitmez. Siz de hatalarınızı yorumlara yazın ki bizden sonraki oyuncular bu hataları görüp düşmemiş olurlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.